Ayakta kalan son oyuncu.
Aman 50 kere vurdum kanka elemana. Dostiler hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yeni sezonun gelmesine bir haftadan çok daha az bir zaman kaldı. Ben gümbüdü gümbam mentali toparladım ve hazırım. Peki siz yeni sezona hazır mısınız? Yorumlarda belirtirken kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Orada. Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Bir hayal kırıklığı daha. Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Son 10 saniye.
Kanka 120 vurmuştum. Sage can basmadıysa.
Tabanca.
Helal.
Eyvallah. Helal lan sana ya.
Bir düşman kaldı.
Uzaylılar hoş geldiniz.
Konsere gelmişim. Keyfimi hiçbir şey kaçıramam. Lan nasıl 86 vurur?
Helal lan sana ya. Ya ultiye patladı mı?
Senin gibi bir noob görmedim. Senin Allah.
Arka gelebilir midden.
Spike A'da düştü.
Okey.
Kanka adam midden gelmiş, evet. Ne oluyor? İp var. Mid yok.
Ultim hazır.
Mına ters voley atarken ne diyorsun ya?
Hile yapmayın şerefsizler, Allah'ın belaları.
Allah sizi kahretmesin şeref pis hileciler. Cayır cayır acılar içinde banlanırsınız inşallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
O şeyleri sülükleri kırın lan çocuklar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Dikkatimi dağıtmayın. Telaşlanmayın.
Savunucular kazandı.
Huzura kavuş.
Helal lan.
Görevin daha bitmedi.
Körüm.
Canı kendime attım.
Koşarak çıktı kanka oraya.
Çocuklar ya.
103 vurdum ya. Reyna 103.
Üçü öldü.
Aga gidip tek tek ölmeyin, satmayın.
Piyangodan mı çıktın sen?
Helal Jet, helal lan sana. Sage kendini kullandı. Sage üstüne oynasanıza. Şurada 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 şurada. Oyna üstüne, helal.
Benim oyna.
Bugün acıdan epey ders çıkardım.
Lan yine Ace gitti. Ya olsun. Mezara mı götüreceğiz diyor ya. Dead.
Çok iyisin. Asla önümüzde. Çok iyisiniz.
Spike A'da düştü.
88.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gördüğün gibi.
Oğlum 31 mi çekiyoruz hadi la. İyisin lan oğlum, helal.
Eyvallah canım.
One behind. One from our spawn. Last from our spawn. Oh, okay.
Nice.
But she was on our spawn, sorry.
Thanks. Hayatım çok kötü lan.